Evet arkadaşlar, Boğaz turuna başlamış bulunmaktayız. Arkamızda Kız Kulesi. Evet, güzel sallanıyoruz. Tüm değerli dostlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Emekliliğimizin ilk günlerinde Boğaz turunda tüm dostlarıma sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. İstanbul'un muhteşem manzarasıyla havanın bugün biraz hafif serin, biraz güneşli, değişken bir havasından, Boğaz turundan sevgi ve saygı ve hürmetlerimi sunmaktayım. Tüm değerli dostlarıma hayırlı sabahlar diliyor, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.